Kitap Yorumları Podcast'e hoş geldiniz.
Bugün Türkiye'nin popüler kültür tarihinde e, gerçekten önemli bir yer tutan bir konuyu, Orhan Gencebay müziğini ve arabesk olgusunu ele alacağız. Ve bunu yaparken de Meral Özbek'in Popüler Kültür ve Orhan Gencebay Arabeski isimli oldukça kapsamlı çalışmasını merkez alacağız.
Evet, bu kitap Gencebay müziğinin, özellikle de hani hepimizin bildiği arabeskin bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Türkiye'nin yaşadığı o hızlı toplumsal değişimler, e, yoğun göç dalgaları ve bu süreçte şekillenen yeni kültürel kimlik arayışları bağlamındaki yerini hakikaten ayrıntılı bir biçimde inceliyor.
Bugün tartışacağımız temel mesele aslında şu olacak. Meral Özbek'in kitabında kuvvetle savunduğu üzere Orhan Gencebay arabeski esas olarak kırdan kente göç eden, modernleşme sürecinin getirdiği sıkıntılarla boğuşan ve bir nevi yani arada kalmışlık yaşayan kesimlerin sosyokültürel gerçekliğini ve duygusal dünyasını mı yansıtmaktadır? Temelde bu yani.
Yoksa bu yorum her ne kadar değerli sosyolojik tespitler içerse de Gencebay müziğinin kendine özgü estetik boyutunu, e, müzikal yapısındaki o yenilikçi arayışları, zaman içindeki değişimini ve tabii ki farklı dinleyici kitleleri tarafından nasıl farklı şekillerde alımlandığını yeterince hesaba katmayan biraz en nasıl desem indirgemeci bir yaklaşım mıdır?
Ben Meral Özbek'in sunduğu bu sosyokültürel analizin Gencebay arabeskinin ortaya çıkış koşullarını, toplumsal tabanını ve kültürel anlamını kavramak açısından e, merkezi bir öneme sahip olduğunu ve bu müziğin etkisini büyük ölçüde açıkladığını savunacağım.
Bense Özbek'in analizinin Gencebay fenomenini anlamada önemli bir kapı aralamakla birlikte bu müziğin sanatsal derinliğini, evrimini ve alımlanışındaki çeşitliliği tam manasıyla kapsamakta e, belki biraz yetersiz kalabileceğini, dolayısıyla alternatif ve tamamlayıcı okumalara da ihtiyaç olduğunu ileri süreceğim.
Meral Özbek'in kitabı, Gencebay müziğini ve onunla adeta özdeşleşen arabesk türünü, özellikle bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'de ivme kazanan o köyden kente göç olgusu ve hızlı kentleşme süreçleriyle doğrudan ilişkilendirerek ele alıyor. Yani kitap bu süreçte oluşan yeni toplumsal sınıfların, özellikle de kent çeperlerinde, yani kitabın sıklıkla atıfta bulunduğu varoş olarak tanımlanan bölgelerde yaşayan, e, geleneksel değerlerle modern kent yaşamının normları arasında sıkışıp kalmış kesimlerin kültürel ifadesi olarak Gencebay müziğini konumlandırıyor. Özbek'e göre bu müzik dönemin hakim kültür anlayışı, yani devlet kontrolündeki T R T gibi kurumların ve elitlerin estetik tercihleri tarafından yoz, kalitesiz bulunarak dışlanmış.
Evet, o dışlanma vurgusu çok belirgin kitapta.
Ama tam da bu dışlanmışlık sayesinde kendini bu resmi kültürde temsil edilmemiş hisseden geniş halk kitleleri tarafından güçlü bir şekilde sahiplenilmiştir. Kitap, arabeskin bu dışlanmışlık, yoksunluk, kimlik bunalımı ve aidiyet arayışını dile getiren temel bir mecra olduğunu savunuyor. Gencebay'ın şarkı sözleri üzerinden yapılan analizler de bu tezi destekliyor zaten. Örneğin Hatasız Kul Olmaz, Batsın Bu Dünya gibi, yani hepimizin bildiği şarkılardaki o kadercilik, yalnızlık, mevcut düzene yönelik örtük ya da açık bir isyan hali, çaresizlik ve sonunda ilahi bir güce, bir tür aşkın adalete sığınma gibi temaların, tam da bahsettiğimiz sosyoekonomik ve kültürel koşulların bir yansıması olduğu kitapta detaylıca işleniyor. Dahası Özbek o ne tam doğulu ne tam batılı olma halini, yani Türk halk müziği, sanat müziği ve batı müziği unsurlarını bir araya getiren sentez arayışını da Türkiye'nin modernleşme sürecinde yaşadığı kültürel ikilemlerin ve ortaya çıkan melez kimliklerin bir ifadesi olarak yorumluyor. Dolayısıyla kitap açısından Gencebay Arabeski sadece bir müzik değil, bir toplumsal haykırış, bir kültürel kimlik beyanıdır adeta.
Meral Özbek'in Gencebay arabeskini Türkiye'nin modernleşme sancılarıyla, özellikle de bu göç ve kentleşme dinamikleriyle ilişkilendiren sosyolojik analizinin değerli ve ufuk açıcı olduğunu öncelikle kabul etmek gerekiyor. Yani kitap arabeskin ortaya çıktığı o toplumsal zemini ve temsil ettiği iddia edilen kesimin ruh halini anlamak açısından gerçekten önemli veriler sunuyor. Ancak bu yaklaşımın bazı potansiyel riskler taşıdığını da göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum. Gencebay müziğini öncelikli olarak toplumsal bir tepkinin ürünü ya da işte sosyolojik bir semptom olarak okuma eğilimi, ister istemez onun sanatsal boyutunu, estetik değerini ve müzikal karmaşıklığını ikinci plana itme tehlikesini barındırıyor. Yani Orhan Gencebay sadece toplumsal dertleri dile getiren bir figür değil, aynı zamanda bağlamayı bir solo enstrüman olarak öne çıkaran, Türk sanat müziği makamlarını Batı armonisiyle birleştirmeye çalışan, orkestrasyonunda yenilikler deneyen, yani bilinçli bir müzikal arayış içinde olan usta bir müzisyendir. Kitapta Gencebay'ın bu sentez arayışından bahsediliyor elbette, bu doğru. Ancak bu müzikal işçiliğin, estetik tercihlerin ve form denemelerinin yeterince derinlemesine incelenip incelenmediği, yoksa daha çok sosyolojik çerçevenin bir illüstrasyonu olarak mı ele alındığı, bu tartışmaya açık bir konu bence. Acaba müziğin kendi içindeki yapısal özellikleri, harmonik zenginliği, melodik buluşları yeterince vurgulanıyor mu?
Bir diğer önemli nokta ise arabeskin ve özelde Gencebay figürünün zaman içindeki dönüşümü. Kitabın odaklandığı o ilk dönemdeki kenar mahalle veya protest kimliğiyle Gencebay'ın ilerleyen yıllarda devlet katında gördüğü kabul, aldığı ödüller, devlet sanatçısı ünvanı gibi gelişmeler arasında bir gerilim yok mu? Özbek'in analizi bu evrimi, yani başlangıçta dışlanan bir figürün zamanla nasıl sistemle bütünleşebildiğini ve bu durumun müziğin anlamını nasıl değiştirdiğini yeterince açıklıyor mu? Ayrıca dinleyen kitlenin zamanla nasıl çeşitlendiği ve farklı kesimlerin bu müziği nasıl farklı motivasyonlarla dinlediği konusu da önemli. Acaba kitap arabeski ve Gencebay'ı belirli bir dönemin ve belirli bir toplumsal kesimin ifadesi olarak sabitleme eğiliminde mi, yoksa bu dinamik süreci ve farklı alımlama biçimlerini de yeterince kapsıyor mu? Bu noktaların kitapta belki biraz daha açımlanması beklenebilirdi diye düşünüyorum açıkçası.
Özbek'in analizinin en güçlü yanı bence ısrarla altını çizdiği gibi arabeski var eden, onu besleyen ve popülerleştiren somut toplumsal koşullara yaptığı vurgudur. Yani bin dokuz yüz altmışlar ve yetmişlerde yaşanan o devasa iç göç dalgasıyla milyonlarca insanın köylerinden, kasabalarından kopup büyük şehirlerin çeperlerine yığılması, bu insanların kent yaşamına adapte olmada yaşadığı zorluklar, ekonomik sıkıntılar, kültürel çatışmalar, kimlik bunalımları, bunlar o dönemin Türkiye'sinin en temel gerçeklikleriydi. Bunu kabul etmek lazım. Gencebay'ın müziği tam da bu gerçekliğin, bu travmaların ve arayışların sanatsal bir ifadesi olarak ortaya çıkıyor ve geniş kitlelerde yankı buluyor. Şarkı sözlerindeki o yoğun keder, ayrılık acısı, feleğe sitem, kadere boyun eğme ama aynı zamanda bir isyan ve adalet arayışı temaları, bunlar kentte tutunmaya çalışan, geleneksel değerleriyle modern yaşam arasında sıkışmış, kendini yalnız ve yabancı hisseden milyonlarca insanın duygu dünyasıyla doğrudan bir rezonansa giriyor. Kitapta da yerinde bir tespitle belirtildiği gibi bu müzik bir anlamda kenarın merkezle, yani resmi kültürle, elitlerin dünyasıyla bir tür hesaplaşması, kendi varlığını ve duygularını ifade etme biçimi olarak okunabilir. Özellikle devletin resmi yayın organı olan ve belirli bir kültür politikasını gözeten T R T'nin bu müziği uzun süre yoz bularak denetiminden geçirmemesi, onu görmezden gelmesi
Evet, o T R T meselesi çok kritik.
çok kritik. Bu durum, bu müziğin ve temsilcilerinin gayri resmi alanda, yani plaklar, kasetler, dolmuşlar, kahvehaneler aracılığıyla yayılmasını ve daha da popülerleşmesini sağladı. Yani bu dışlanmışlık ve ardından gelen kitlesel sahiplenme, Özbek'in sosyolojik analizini daha da güçlendiriyor ve arabeskin neden sadece bir müzik türü olmadığını, aynı zamanda toplumsal bir fenomen olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor bence.
Bu toplumsal koşulların ve tepkiselliğin önemini kesinlikle yadsımıyorum. Yani kitabın bu zemini başarıyla kurduğunu ve arabeskin bu bağlamdaki anlamını güçlü bir şekilde ortaya koyduğunu tekrar belirtmek isterim. Bu konuda hemfikiriz.
Ancak mesele, Gencebay müziğini sadece bu sosyolojik çerçeveyle açıklamanın yeterli olup olmamasıdır. Bunu yaptığımızda ister istemez müziğin kendi iç dinamiklerini, sanatsal tercihlerini ve estetik niteliklerini göz ardı etme riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Özbek'in de kitabında değindiği o sentez meselesi önemli mesela. Gencebay sadece var olan toplumsal acıyı yansıtmıyor, aynı zamanda müzikal bir inşa sürecine giriyor. Türk halk müziğinin bağlamasını alıp Batı müziği orkestrasyon teknikleriyle, yaylılarla, ritim sazlarla birleştiriyor, geleneksel makam müziğinin melodik yapısıyla Batı armonisinin akorlarını yan yana getirmeye çalışıyor. Şimdi bunlar bilinçli estetik tercihlerdir ve teknik bir müzikal bilgi ve beceri gerektirir. Kitap bu sentezden bahsediyor, evet, ama bu sentezin müzikal sonuçları, yani ortaya çıkan sound'un özgünlüğü, armonik yapının ne ölçüde başarılı olduğu, enstrüman kullanımındaki yenilikler gibi konular yeterince derinlemesine analiz ediliyor mu? Yoksa bu müzikal yapı daha çok Doğu-Batı ikileminin yansıması gibi sosyolojik bir argümanı desteklemek için mi kullanılıyor? Şöyle bir soru da sorulabilir pekala. Gencebay müziği temsil ettiği iddia edilen toplumsal acılardan ve kimlik bunalımlarından bağımsız olarak sırf müzikal kalitesi, melodik çekiciliği veya Gencebay'ın o kendine has yorumcu kimliği nedeniyle de dinlenmiş ve sevilmiş olamaz mı? Belki de Özbek'in analizi, sosyolojik bağlama yaptığı haklı vurgu nedeniyle bu estetik ve yapısal özellikleri, yani müziğin kendi başına sahip olduğu sanatsal değeri yeterince öne çıkarmıyor olabilir. Kitabın bu dengeyi ne kadar kurabildiği konusunda bazı soru işaretlerim var doğrusu.
Bu noktayı anlıyorum, tabii ki müziğin kendi estetik değeri var. Ancak müziğin estetik değerini toplumsal bağlamından tamamen kopararak ele almakta, özellikle Gencebay arabeski gibi e, ortaya çıktığı koşullarla bu denli iç içe geçmiş bir tür için e, yanıltıcı olabilir. Özbek'in vurguladığı gibi o T R T denetimi meselesi sadece teknik bir ayrıntı değil, aynı zamanda ideolojik bir dışlamaydı. Yani devletin resmi kültür politikası halk müziği ve sanat müziği adı altında belirli formları meşrulaştırırken arabeski bu kategorilerin dışında, hatta onlara bir tehdit olarak görüyordu. Bu dışlanma arabeski dinleyen kitleler için kendi deneyimlerinin bir teyidi anlamına geliyordu bir bakıma. Yani bizim müziğimiz, bizim duygularımız da onlar tarafından kabul görmüyor hissini pekiştiriyordu. Bu durum müziğin popülerliğini artıran ve onu bir tür karşı kültür veya en azından alternatif kültür unsuru haline getiren önemli bir faktördü. Gencebay da bu süreçte resmi kanallarda sesi duyulmayan, kültürel olarak temsil edilmediğini düşünen kesimlerin gayri resmi sözcüsü, bir tür kültürel kahramanı haline geldi adeta. Kitap bu gerilimi, yani resmi kültürüyle popüler kültür arasındaki çatışmayı ve Gencebay'ın bu çatışma içinde yarattığı o alternatif kamusal alanı, yani plaklar, kasetler, konserlerle oluşan kendi dinleyici kitlesini Oldukça başarılı bir şekilde analiz ediyor bence. Dolayısıyla Gencebay'ın müziğinin estetik nitelikleri ne olursa olsun bu sosyopolitik bağlam ve dışlanmışlık deneyimi onun anlamını ve etkisini anlamada kritik bir rol oynuyor.
Söyledikleriniz önemli. Evet, o başlangıç dönemi için bu analiz büyük ölçüde geçerli olabilir. Fakat diğer yandan Gencebay'ın kariyerinin sonraki dönemlerine baktığımızda tablo biraz daha karmaşıklaşıyor sanki. Başlangıçtaki o dışlanan alternatif konum zamanla değişime uğruyor, değil mi? Gencebay'ın T R T ekranlarına çıkması, devlet tarafından verilen devlet sanatçısı unvanını alması, hatta Cumhurbaşkanlığı gibi en üst makamlardan kültür ve sanat büyük ödülü alması, resmi törenlerde ve etkinliklerde yer alması gibi gelişmeler var. Şimdi başlangıçta sistemin dışladığı, yozlaşma olarak gördüğü bir müzik türünün en önemli temsilcisi nasıl oluyor da zamanla aynı sistem tarafından bu kadar onurlandırılıyor ve adeta sistemin bir parçası haline geliyor? Bu durum başlangıçtaki o karşı kültür veya kenarın merkeziyle hesaplaşması teziyle nasıl bağdaşıyor? Özbek'in kitabı Gencebay figürünün ve temsil ettiği arabesk olgusunun geçirdiği bu evrimi, sistemle kurduğu bu karmaşık, hatta kimilerine göre çelişkili ilişkiyi yeterince derinlikli bir şekilde analiz ediyor mu? Yoksa kitap daha çok arabeskin ortaya çıktığı ve muhalif kimliğinin daha belirgin olduğu ilk döneme mi odaklanıyor ve bu sonraki sistemle bütünleşme veya ehlileşme olarak da görülebilecek süreci açıklamakta biraz eksik mi kalıyor? Bu dönüşümün sosyolojik ve kültürel anlamı üzerine kitapta daha fazla durulabilirdi diye düşünüyorum. Yani acaba Gencebay mı değişti yoksa sistem mi Gencebay'ı ve temsil ettiği kitleyi soğurmak, içine almak zorunda kaldı? Bu soruların yanıtları kitapta yeterince net değil gibi geliyor bana.
Bu ilginç bir bakış açısı tabii. Yine de ben konuyu biraz farklı çerçeveliyorum aslında. Gencebay'ın zamanla gördüğü bu kabul, belki de temsil ettiği iddia edilen kitlenin toplumsal ve siyasal olarak daha görünür hale gelmesinin, yani kenarın bir anlamda merkeze doğru hareket etmesinin yansıması olarak da okunabilir. Şöyle ki, Özbek'in kitabı, Gencebay Arabeski'nin temsil ettiği varsayılan kesimin, yani göçle kente gelmiş, gecekondularda yaşayan, modernleşmenin sancılarını çeken kitlelerin sosyolojik gerçekliğini ve duygu dünyasını sadece soyut bir iddia olarak ortaya atmıyor. Aynı zamanda şarkı sözleri üzerinden yaptığı detaylı analizlerle bunu desteklemeye çalışıyor. Kitapta Bir Teselli Ver, Batsın Bu Dünya, Hatasız Kul Olmaz gibi şarkılar ele alınırken, bu şarkılardaki kelimelerin, metaforların, anlatılan hikayelerin, dile getirilen duyguların, çaresizlik, umutsuzluk, öfke, tevekkül, yalnızlık, aşk acısı vesaire, bahsi geçen kitlenin gündelik yaşam deneyimleri ve ruh haliyle nasıl örtüştüğü somut örneklerle gösteriliyor. Yani kitap bu temsiliyet ilişkisini metinsel kanıtlarla kurmaya çalışıyor.
Bu analizler sosyolojik bağlamlar sanatsal ürün arasındaki köprüyü kurarak Gencebay müziğinin neden bu kadar geniş bir kitle tarafından bizim müziğimiz olarak algılandığını açıklamada oldukça başarılı bence. Dolayısıyla Gencebay'ın sonraki dönemde gördüğü kabul, bu temsil gücünün ve temsil ettiği kitlenin toplumsal ağırlığının bir sonucu olarak da yorumlanabilir pekala.
Ben konuya biraz daha farklı yaklaşıyorum bu noktada. Temsiliyet ilişkisinin kurulmaya çalışılması ve şarkı analizlerinin bu yönde kullanılması önemli, katılıyorum. Kitabın bu analizleri oldukça detaylı, evet. Ancak buradaki temel sorun, Gencebay müziğini dinleyen herkesi tek bir sosyolojik kategoriye ve tek bir duygu dünyasına indirgeme potansiyeli taşıması olabilir. Yani acaba bu yaklaşım dinleyici kitlesini gereğinden fazla homojenleştirmiyor mu? Gencebay'ı sadece gecekonduda yaşayan, göçmen kökenli, belirli sosyoekonomik zorluklar içindeki insanlar mı dinliyordu? Elbette bu kesim önemli bir dinleyici tabanı oluşturuyordu, özellikle ilk dönemlerde, bu doğru. Fakat zamanla Gencebay'ın dinleyici kitlesi çeşitlendi. Yani farklı sosyal sınıflardan, farklı eğitim düzeylerinden, farklı yaşam tarzlarına ve beklentilere sahip insanlar da Gencebay dinledi ve dinliyor. Peki bu farklı dinleyiciler Gencebay müziğinde ne buluyorlardı? Hepsi aynı toplumsal acıların tercümanı motivasyonuyla mı dinliyordu? Müziğin kendi estetik tekiciliği, Gencebay'ın özgün vokal yorumu, şarkıların o melankolik atmosferi, müzikal düzenlemelerin kalitesi gibi faktörler, dinleyici motivasyonlarında en az sosyolojik aidiyet kadar, hatta bazı dinleyiciler için belki de daha fazla etkili olamaz mı? Kitap bu dinleyici çeşitliliğini ve farklı alımlama biçimlerini, yani müziğin farklı insanlar için ne anlama geldiğini, nasıl yorumlandığını yeterince derinlikli bir şekilde tartışıyor mu? Yoksa analizini daha çok temsil ettiği varsayılan ana kitle üzerinden kurup, bu kitle dışındaki dinleyicileri ve onların motivasyonlarını bir ölçüde göz ardı mı ediyor? Popüler kültür ürünlerinin doğası gereği çok katmanlı olduğunu, farklı okumalara ve sahiplenmelere açık olduğunu biliyoruz. Bu dinamik yapı kitabın analizinde yeterince yansıtılıyor mu, yoksa daha statik bir temsil ilişkisi mi kuruluyor? İşte bu nokta kitabın yaklaşımındaki bir sınırlılık olabilir diye düşünüyorum.
Toparlamak gerekirse Meral Özbek'in Popüler Kültür ve Orhan Gencebay Arabeski adlı kitabı, şüphesiz Gencebay müziğini ve arabesk olgusunu Türkiye'nin modernleşme tarihi, toplumsal değişim dinamikleri, göç, kentleşme ve kültürel kimlik arayışları ekseninde anlamak için e, temel bir başvuru kaynağı niteliğinde.
Kitabın sunduğu güçlü sosyokültürel analiz çerçevesi, arabeskin neden sadece bir müzik türü olmadığını, aynı zamanda derin toplumsal kökleri ve yansımaları olan karmaşık bir kültürel fenomen olduğunu anlamamızda kilit bir rol oynuyor. Ve bu temel argümanı detaylı analizler ve dönemin koşullarına yaptığı göndermelerle oldukça ikna edici bir şekilde ortaya koyuyor bence.
Kitabın sosyolojik analizinin gücünü ve bu alandaki katkısını teslim etmekle birlikte, e, tartışmamız boyunca dile getirdiğim gibi, Gencebay fenomeninin tüm boyutlarını kavramak için belki de bu çerçevenin biraz ötesine geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Gencebay müziğinin kendine özgü estetik yapısı, kullanılan müzikal formlar, armoni ve orkestrasyon denemeleri gibi saf müzikal boyutları, sanatçının ve müziğinin zaman içinde geçirdiği o evrim ve dönüşüm ve belki de en önemlisi, bu müziğin farklı dinleyici kitleleri tarafından nasıl farklı şekillerde alımlandığı ve anlamlandırıldığı gibi konuların daha fazla incelenmeye muhtaç olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir analitik çerçeve ne kadar kapsamlı olursa olsun böylesine çok katmanlı ve dinamik bir kültürel olguyu tüm yönleriyle tek başına açıklayamaz. Özbek'in kitabı bu alanda çok önemli bir temel atıyor, bunu kabul ediyorum. Ancak hikayenin tamamı olmadığını da kabul etmek gerekir diye düşünüyorum.
Kuşkusuz Meral Özbek'in çalışması, Orhan Gencebay ve arabesk üzerine yapılacak daha nice akademik ve entelektüel tartışma için son derece verimli bir zemin sunuyor. Bugün bizim yaptığımız gibi konuyu farklı perspektiflerden ele almanın, farklı sorular sormanın, olgunun karmaşıklığını ve zenginliğini daha iyi kavramamız açısından ne kadar değerli olduğunu bir kez daha görüyoruz aslında.
Kesinlikle katılıyorum. Farklı bakış açılarının ve disiplinlerin, yani sosyolojinin, müzikolojinin, kültürel çalışmaların vesaire bir araya gelmesi, Gencebay müziğinin ve genel olarak arabesk olgusunun taşıdığı o kültürel, toplumsal ve estetik anlam katmanlarını daha bütünlüklü bir şekilde ortaya çıkarmamıza yardımcı olacaktır şüphesiz. Meral Özbek'in kitabının işaret ettiği noktalar üzerinden ilerleyerek veya onun analizlerine eleştirel sorular yönelterek keşfedilecek daha pek çok boyut olduğu muhakkak.